Şimdi devlet asgari ücret üzerinden prim aldığı için bazı işletmeler diyelim çalışanlarına daha fazla ücret verseler de asgari ücretten gösterip oradan prim ödüyorlar. Buna eksik kayıtlılık diyoruz. Dolayısıyla bu rakamlara baktığınız zaman asgari ücretli çok fazla görünüyor ama gerçekte o kadar olmayabilir ki değil. Bildi, bugün İstanbul'da ben her gittiğim yerde soruyorum. Ne kadar ücret veriyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Fiili ücretle gösterilen ücret arasında da farklar olduğunu biliyoruz. Şunu söylemeye çalışıyorum. Burada asıl olan bir dengenin oluşması, bir hakkaniyetin oluşması, e, sürdürülebilir bir seviyenin tayin edilmesi. Geriye kalanı zaten piyasa kendi içinde belirliyor. E, tabii ki bu işletmelerin vereceği bir ücret, e, ne denir? Ağanın eli de tutulmaz. Asgari ücret yüz lira diye herkesin yüz lira vermesi gerekmiyor. Adı üzerinde asgari ücret. Yani bundan aşağı veremezsin diyoruz. Yukarı verme imkanı işletmeler için e, sınırsız.
Siz insafı yine iş, işverenlere mi bırakacaksınız efendim?
Dolayısıyla efendim
Buradan onu mu anlamalıyız yani?
e, şöyle asgari asgari şeyi belirliyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanı,
Asgari ücret belirleniyor ama üst tarafını söylüyorum. Orada da ağanın elini tutan yok diyorum. E, isteyen işletmesinin şartlarına göre ne kadar çok verirse bundan memnuniyet duyarız elbette.
dün Sayın Cumhurbaşkanı kefenin cebi yok demiş.
Evet.
Ee,
Çok doğru. Yani yeter ki işletmeler
Siz de ağanın eli tutulmaz dediniz. <laughs>
yeter ki işletmeler